Eskişehir tren garına yakın bir konumda bulunan Türasaş Devrim Arabaları Müzesi, Eskişehir'in Tepebaşı ilçesinde bulunmaktadır. Türkiye'nin ilk yerli üretim otomobili Devrim ve ilk yerli üretim lokomotifi Karakurt bu müzede sergilenmektedir. Devrim arabaları Türkiye'nin ilk ve tek yerli otomobilleridir. 1961 yılında 4 adet üretilen bu otomobillerden sadece biri günümüze kadar ulaşmıştır ve hala çalışır durumdadır. Karakurt ve Mehmetçik lokomotifi 1961 yılında Türkiye'de üretilen ilk lokomotiflerdir ve 15 yıl boyunca Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları tarafından kullanılmıştır. Üretilen 4 adet devrim arabaları 30 mühendisin ve 200 işçinin çalışmaları sonucu 129 günde tamamlanmıştır. 15 Mayıs 1961 yılında Ankara'da Otomotiv Endüstrisi Kongresi düzenlenmiş ve kongreden sonra Cumhurbaşkanı Cemal Gürsel, ülkenin ihtiyaçlarını karşılayacak prototip motor ve otomobil üretilmesiyle ilgili karar alırken, Devlet Demiryolları'nın teknik imkanlarının müsait ve mükemmel olması nedeniyle milli ekonomide mühim bir yer işgal edecek olan otomobil imalatı sanayisinin kurulmasına liderlik etmesini uygun görmekteyim sözleriyle üretim talimatını vermiştir. 65 beygir gücüne sahip bu arabaların motorları Ankara Motor Fabrikası'nda takılmış ve diğer kısımları Eskişehir Fabrikası'nca tamamlanmıştır.
Sanayimizde devrim yolu açacağız inancıyla bu arabaya devrim ismi verilmiştir. 4 yerli araçtan günümüze kadar ulaşan tek örnek bej renkli devrim arabasıdır ve 2018 yılından beri bu müzede sergilenmektedir. Küçük bir alanda kurulmuş Türasaş Devrim Arabaları Müzesi, Eskişehir'e geldiğinizde görebileceğiniz yerlerden. Pazartesi günleri kapalı olan bu müzeyi hafta içi sabah 10, akşam 17, hafta sonu sabah 9, akşam 17 saatler arasında gezebilirsiniz.